Kendi yolunda yürümek, kendi hayallerinin peşinde koşmak, kendi doğrularını oluşturmak. Bizi diğerlerinden ayıran en güçlü yanlarımız. Ben de böyle olmak istiyorum diyen onlarca insanla karşılaştım şimdiye kadar. Sana anlattığım her şeyi onlara da ısrarla anlattım. Lakin günün sonunda bunların hepsi onlara zor geldi. Yapmak istemediler. Böyle bir durumun yükünü kaldırmak herkese göre değil demek ki. Toplum yolundan gidenlerin en büyük problemi bu. Türk gibi başlamak diye bir deyim var, bilir misin? Bizim millet her işe inanılmaz motive başlar. Ama daha ilk günün sonunda bırakır. Herkesin evinde bir müzik aleti var. Boş yere yatar. Bir parmak toz vardır o güzelim gitarların üzerinde. Bazısı vicdan azabı çeker, o gitarı alır başka bir eşyanın arkasına falan saklar. Dolap olur bu, vitrin olur, ne bileyim. Görünce çünkü aldığı bir kararı daha uygulayamamanın pişmanlığını hisseder. Bazısı da alır onları bir odaya dekorasyon yapar. Gidersin, ortada bir gitar duruyor. Çalıyor musun? Yo, öyle duruyor. Zaten 10 senelik tellerinden belli hiç çalınmadı. Akordunu bile yapamazsın aletin. Akustik gitarsa tetanoz riski bile olabilir paslanmış metal tellerden. Hangi tür insandan daha çok çekindiğimi inan bilmiyorum. İlki yine bir vicdan sahibi, bir pişmanlık yaşıyor en azından diyorum. İkincisinde o da yok. İşte bizim gibi kendi yolunda olmaya çalışan da böyle bir grup insan var. Of, çok sıkılıyorum toplumdan biliyor musun deyip azıcık kendi yolunda olmanın ne olduğunu anlattığında koşa koşa onların arasına dönen bir grup insan. Biz de sonuçta kaç yaşına geldik canım, nelerini gördük bu hayatta. Sen de nelerini göreceksin emin ol, ya da görüyorsundur belki, bilmiyorum. Pek konuşmuyorsun çünkü hep ben anlatıyorum malum. Geçen hafta yine Türk gibi başlanan başka bir olayın farklı bir yansımasından bahsettim sana. Toplum yolundan gidenlerin yine en büyük harcama kalemlerinden bir tanesi spor salonları. Her cuma üye olunur, her cumartesi sabah bir kere yürünür koşu bantlarında aletin adını boşa çıkarırcasına. Saatte 5 kilometre hızla bir güzel ter atılır. Bir daha da o salona gidilmez. Bir senelik üyeliğin bittiğini bile salondan arayan satış temsilcisinin telefonu hatırlatır. Bazısında bu da yok. Onlar göbekli olmakla övünüyorlar. Bunu bir de erkek olmakla özdeşleştirmişler. Göbeksiz erkek mi olurmuş canım der. Göbeksiz erkek balkonsuz eve benzer der. 50 yaşına gelmeden de ilk damar tıkanıklığının emaresini yaşar. Bazen şöyle düşünüyorum. Bu bir sessiz intihar yöntemi olabilir mi? Hayatından hiç memnun olmayan insanlar sağlıklarını boş verip erkenden ölmeye çalışıyor olabilirler mi?
Mesela Covid döneminde ısrarla aşı olmak istemeyen bir arkadaşım vardı. Eşiyle çok ciddi sorunlar yaşıyordu ki bu arkadaşa ben evliliği öncesinde evlenme, evlendikten sonra boşan çocuk yapmadan dedim durdum. Sen bilmezsin bu hayat böyle deyip duruyordu. Sonra ne oldu? Eski yenge bizim çocuğu aldı gitti ailesinin evine ve boşandı. Bunu niye anlattım? Şundan ötürü. Bu arkadaşım neden aşı olmak istemiyordu biliyor musun? Covid olurum da ölürüm belki diye. Acaba göbekli olmakla övünenlerde de benzer bir ruh halim var. İşimden memnun değilim, eşimden memnun değilim, hayatımdan memnun değilim, evimden memnun değilim, arabamdan memnun değilim. E o zaman öleyim. İşte hiç yürümeyeyim, paso hamur işi yiyeyim, damarlarım tıkansın ve gideyim öbür tarafa. Bencillikten başka bir şey değil. İşte sana ısrarla anlatmaya çalıştığım şey bunun tam tersi bir yolun mümkün olduğu. Tüm yükü omuzlayıp kendi yoluna çıkmak. Eşinden mutlu değil misin? Boşan ya, boşan. Ölmeyi arzu etmenin sebebi ne? Burada ölmeyi istemek korkaklık. Kimse bana sen bekarsın bunu bilemezsin demesin. Kendi korkaklığınızın sebeplerini başkasının deneyimsizliğine sakın atmayın, kalbinizi kırarım. Bu hayatta ne güçlü kadınlar ne güçlü erkekler var. Bir şeyi istemiyorum diyorlarsa bırakıp kendilerine yeni bir düzen kuruyorlar. Çamaşır makinesi nasıl çalışır bilmeyen göbekli tepelerde işte sen bilmezsin boşanmak o kadar kolay değil diye gezip duruyorlar. Boşanmak sana kolay değil. Hayatın boyunca bir tas çorba kaynatmamış, işte bizim kurulu düzenimiz var. Hem boşanırsak toplum hanıma nasıl bakar diyor utanmadan bir de. O çok düşündüğün eşini bekarları sakın evlenmeyin diye gevrek gevrek gülerek anlatıp meze ederken bir sorun yoktu ama. İşte kendi yolunda olmak, kendi başına hayatta kalabilmektir. O balkonu mutfağa katacaksınız gençler, bunun başka yolu yok. Hayatta kalmayı bileceksiniz. Yahu bizim mutfağımızda yemek yapmak dünyanın en zevkli ve en rahat işlerinden bir tanesi. Bak tencereye yağ koyuyorsun, soğan koyuyorsun, sonra bunlara salça koyuyorsun. Üzerine de ne koyarsan yemek oluyor. Ve gerçekten çok da doyurucu ve sağlıklı bir yemek oluyor. Bir de ben yumurta bile kıramam diye övünerek anlatan bir tayfa var. Bak sana verdiğim bu basit yemek temelinde yumurta dahi yok. Kırmana lüzum da yok. Gerçekten bazen neyin peşindeler anlamakta güçlük çekiyorum ya. Toplum yolundan gidenler ölüyorlar çocuk diye. O çocuk hastalandığı zaman tost mu yedireceksiniz o çocuğa? En azından bir tas çorba yapmaktan haberiniz olsun. Evli erkeklerde hemen saçma sapan bir savunma mekanizması gelişiyor. E hanım yapıyor zaten. Bak yine başka bir arkadaştan örnek vereyim sana. Eşi ki gerçekten çok kıymet veririm, belki arkadaşımdan da çok, gerçekten çok hanımefendi bir kadındır. Hamileliğinde bir düşük tehlikesi yaşıyordu. Yataktan bile kalkamadı hamileliği süresince neredeyse. Hadi desene karım değil misin yemek yapacaksın diye bu durumda. Hadi söylesene çamaşır makinesi çalıştırmayı bilmiyorum diye utanmadan, sıkılmadan.
Kendi yolunda olmak bu toplum ezberlerini terk etmektir. Toplum ezberlerini terk edemeyenler de işte söylerken utanması gereken sözleri beylik laflar gibi satmaya çalışanlardır. Ağzından çıkanları kulakları da duymuyor. İnsan utanacağı işi övünülecek bir şeymiş gibi nasıl anlatabilir ya? Bu insanlarla nasıl ortak bir paydada buluşabiliriz ki bizler? Ya bak, retorik yapmıyorum burada. Ciddi ciddi bir soru soruyorum. Çamaşır makinesi çalıştırmayı bilmemekle övünen biriyle ben nasıl bir ortak paydada buluşabilirim? Demem şu ki ayakları üzerinde durabilmektir bizim yolumuz. O yüzden mutfağı bil, sporu terk etme, evine kendine özen göster dememin sebebi de bu. Sen kendine bakmazsan sana kimse bakmaz. Eskidenmiş o saçı süpürge etmeler. Bir celsede bitiyor her şey artık. Ne olduğunu bile anlamıyorsun. Ondan sonra bir başına oturup kaldığında kendine söylersin ben de dışarıdan yemek söylerim sözüm parama geçer diye. Kendi ayaklarının üzerinde durmadan sakın ama sakın toplum öyle uygun görüyor diye saçma sapan bir maceraya atılma benim canım kardeşim. Sadece bunu söylemek istiyorum sana. Her hafta olduğu gibi seçim yine senin. İster gider göbekleriyle övünen tipler ile oturur bir çay içersin, İstersen balkonu mutfağa katmış bizlerin tecrübelerini dinlersin. O balkon sana bir gül bahçesi vaat ediyor olabilir, buna bir şey diyemem. Benim mutfağımda ise biraz zorlu bir süreç var. Mücadele vermen gereken. Ama emin ol bu mutfakta içtiğimiz kahveler ve o esnadaki sohbetler çok daha huzurlu.